Merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber bir deney yapacağız. Bu deneyimizin adı fiziki tepkiye karşı sertleşen sıvı. Bu deneyimizde kullanacağımız malzemelere gelelim. Bu deneyde kullanacağımız malzemeler: birkaç paket mısır nişastası, onları açmak için bir makas, bir kaşık, bir miktar da su ve tabii ki bir kare borcam. O zaman arkadaşlar malzemelerimizi tanıdığımıza göre şimdi deneye geçebiliriz. O zaman arkadaşlar şimdi deneyimize başlıyoruz. Önce keselim mısır nişastası paketlerimizi makasımızla. Şimdi kestik. Yavaşça döküyoruz. Şimdi dökelim bunu iyice. Dökelim. Ve şimdi buna birazcık su katalım. Suyumuzu açıyorum. Yavaşça döküyorum. Dökmeye devam ediyoruz. Şimdi bıraktık. Şimdi kaşıkla birazcık karıştıralım. Şu anda biraz sert. Evet, görüyorsunuz. Biraz zorlanıyorum tabii. Çünkü bayağı bir sert şu anda. Şöyle devam edelim. Şimdi birazcık daha dökmek zorundayız. Şimdi bunu da açalım makasla. Açıyorum. Açtım. Şimdi bunu da dökelim. Hepsini dökelim bunu da. Şimdi bunu da döktük. Şimdi birazcık daha su katmamız gerekiyor. Döküyoruz. Yeterli bu. Sonra karıştıralım.
Evet. Birazcık daha karıştırdık mı diğer paketimize de geçebiliriz demek olacak bu. Birazcık karıştıralım. Evet, birazcık olmaya başladı. Şimdi birazcık daha katmak istiyorum. Daha iyi olması için. Son paketimizi de açıyorum. Bunu da dökelim. Şimdi bu paketimizi de kenara bırakalım. Birazcık su dökelim. Çok az. Yeterli bu. Şimdi birazcık daha karıştıralım. Çok iyi. Birazcık daha su dökmemiz gerekiyor. Biraz az dökmüşüm. Yeterli ama birazcık daha mı döksem? Evet, biraz daha dökmem gerek. Yeterli. Şimdi birazcık daha karıştırdık mı tamamdır. Devam ediyoruz karıştırmaya. Tam kıvamına gelmesi için. Şimdi biraz da elimizle karıştıralım. Avucumuza alalım. Evet, tam kıvamında. Arkadaşlar şimdi kaşımı çıkarıyorum. Şimdi size amacımı gösteriyorum. Şimdi görüyorsunuz. Normalde şimdi önce yumruk atmadan önce bakın elime alacağım şimdi. Katı sıkıyorum. Ama bıraktığımda sıvı oldu. Şimdi bir de yumruk atmayı deneyeyim. Görüyorsunuz hiç sıçramıyor. Bakın bir daha gösteriyorum. Elime aldım. Şu anda katı sıktım, bıraktım ve sıvıya dönüşüyor. Evet arkadaşlar, şimdi tam göstermek için size bir kaşıkla bakın. Bakın vuruyorum, katı.
Şimdi size nasıl sıvıya dönüştüğünü tam olarak göstermek istiyorum. Şu anda katı. Elime aldım. Bakın. Şimdi bakın sıvıya dönüşüyor. Bakın sıktım, katı oldu. Bıraktım, sıvıya dönüşüyor arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyorum şu anda. Mesela elimi içine soktum. Şu anda sıvılaşıyor. Bakın elimi kaptı bayağı bir yani. Şu anda. Arkadaşlar gerçekten bununla oynamak çok zevkli. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar bugün beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugünkü deneyimizin sonuna geldik. Hoşça kalın.